Ediyor musunuz? Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Arkadaşlar, namaza başlayabilmeniz için lütfen bakın şu anda bir saf arkaya geçin.
Protokol bizim önümüzde değil. Biz bunun amcasının oğluyuz. Protokol bizim önümüze geçemez. Tamam mı? Bizim önümüze geçemez. Şimdiye kadar geçmediler. Tamam mı? Herkes dışarıda askerleri buraya adam ölünce bu adam değerli olur lan. Ben bu kadar başım. Tamam mı? Ben bu kadar başım.
Kardeşlerimiz başlıyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Saf düzeni oluşturalım.
Mikrofonu verebilirim. Arkadaşlar
Geriye doğru gidelim. Lütfen geriye doğru gidelim. Saf düzeni oluşturalım. Kur'an-ı Kerim okuyacak.